Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Light'tayız. Bugün arkadaşlar rank sezonu yenilendi mi bakacağız. Ya da yeni bir şey falan geldi mi onlara bakacağız. Bakmadan önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bu size bana verebileceğiniz en büyük destek olur. Şu anda gülmemin sebebi yine sleeping dedik, yine sunucu hatası bizi karşılıyor. Bakın arda arda veriyor bak. Şu anda hiç sinirlerimi bozmayacağım. Hemen bir dakika. Sezona bas. Sezon yenilenmiş arkadaşlar. Ben buna zaten videoya başlamadan önce bakmıştım. Yanlışlıkla basmıştım. Buradan ödülü de aldım. Kendi altın sandığı, altın kademede olduğum için. Şimdi şöyle set bir başlık gelmiş. Bu başlık bayağı bir büyük gibi gözüküyor. Sadece yükleyeceğim de yüklenmiyor. Yüklendi. Ha, buna bakamıyoruz öyle. Pembe, bir dakika, pembe rüya şapkası. Yani bayağı bir büyük. Yani o kadar güzel değil set. İşte bu da pembe rüya seti. Yani güzel değil o kadar ama bakamıyoruz. Niye bakamıyoruz buna bilmiyorum. Bak silah desenlerinden tabanca deseni gelmesi bence güzel. Çünkü tabanca desenleri böyle bedava hiçbir yerden verilmiyor. Ya sandıktan açınca çıkıyordu eskiden. Neyse güzel bir tabanca desenine benziyor, akrep desenine. Şurada bir tane çanta var, bak bu çanta güzel gibi gözüküyor. Sadece bakamıyorum şu anda. Mutlu kardan adam sırt çantası. En sonda da buggy var arkadaşlar. Bu da yüklenmeyecek büyük ihtimalle. Bu buggy'yi ben görmüştüm sanırım, tam bilmiyorum. Neyse bir dakika hemen bu kaçıncı sezonmuş? 24. sezona gelmiş artık. Buradan çerçeve vermiyor herhalde. Neyse bir dakika şu yüklenenleri durdurayım da gerek yok. Bir de şuna bakmak istiyorum. Kardeşimin hesabı 31 gündür girmiyormuşuz. Geri dönüş olmuştur orada da. Bu iki hesapta sunucu hatası veriyor. Bu hesapta da geri dönüş oldu kendi hesabımda. İkisinde de bu geri dönüş setini almak istiyorum oynayarak. İnşallah alacağız. İnternet bir dur. RP hala gelmemiş. Bu ne mevcut değil diyor sanırım hala. Sandıkta da yeni bir şey yok. Hemen sunucu hatası verip giriş ekranına atana kadar her şeyi göstermek istiyorum da başka bakacağımız bir şey yok arkadaşlar bildiğim kadar. Yani rank sezonu hiç değilse yenilenmiş. Rank kasanlar için güzel olmuştur bu. Buradan akıcıya ne edelim?
Lan. Burada kaç FPS'iz biz? Orta düşük müydü? Orta mıydı? 15, 30, 45, 60. 60 FPS'miş burada bizde. Ama nasıl oluyor bilmiyorum ama yani yine de video çekince kasıyor. Her neyse, yine klasik maçta falan video çekeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu da yorumlarda belirtin. Minecraft falan oynayanlar varsa yazsın yani, Minecraft videoları gelsin mi ya da hepiniz yazın yani ne başka hangi oyun videoları gelsin. Çünkü Lite'da çok şey yok. Klasikte de bilmiyorum videoyu tam çekebilecek miyim. Her neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.